Bakalım kaç gün yapacağım bunu ama deneyeceğim yapmaya. Birisi doksan kilodan altmış kiloya düşmüş. Ben şu an yetmiş üç kiloyum. elli beş olmak tek hedefim. Çünkü çok az. Daha çok böyle cıvık oldu ama içeceğim çünkü misafirliğe gitmemiz gerekiyor on ikide. Saat şu an on biri geçiyor. YouTube izleyerek bunu içeceğim. Hazırlandım. Büşragil'e gidiyoruz arkadaşım. Annem Azra için böyle, e, yelek işlemişti. Ara ara size onu gösteriyordum. Artık o yeleğin bugün Azra'nın üstünde görme zamanı. Hoşçakalın. Orada görüşürüz belki. Bu arada bunu da şuraya hemen taşısam mı diye düşünüyorum. Çünkü bayağı uzamış ve arkada kalanları şey olmuş, kurumuş gibi olmuş. Bu şekilde oldu yukarıda. Ama daha da sarktığını düşünürsek güzel durdu bence. Şimdi burası boşaldı. Hem de bayağı kum çıktı zaten. Oraya ne koyarım, ne yaparım hiçbir fikrim yok. Belki, e, bu tabloyu, tablo diyorum, puzzle'ı buraya koyarım. Bu saati içeriye asmayı düşünüyorum bu arada. Bu şekilde. Annemleri bekliyorum. Büşragil'e gideceğiz. Böyle spor ayakkabı giydim. Günlük. Tam sonbahar gelmiş bu arada dağlara. Böyle turunculu yapraklar. Tam en sevdiğim zaman yaylanın şu an.
Ben niye tutuyorum bunu? Alın al.
Şabak hele Allah'ım.
Size bakıyor, laf veriyorsun.
Güzel.
Ya çok güzel ya. <laughs> Pörtlek pörtlek gözleriyle bakıyor ya. Ta orada buraya bakıyor ya. Hı, ağlayacak gidecek.
O dudağını büzdü.
Gidiyordu.
Bebekle bana getiriyor.
Elle bak, eli şurada.
El şurada bak bak. Birinci şeyde.
Bir taneyle yapacaktın şu kadarcık. Oldu işte ha.
Ha.
Tamam.
Çekin bakayım kızımı. Ha.
Çok güzel oldun çok.
Elle bak.
Maşallah sana. <laughs> Kolu çırpmıyor. Çok güzelsin.
Bim'de var. Gidek iplik alak. O inceden.
Ee, bir taneyle yetiyor.
Çok tatlı oldun kız.
Bir tane yetmez. Bir buçuk gene aynı.
Anne büyük yapıyorsun işte. Büyük olmuş ya. Görmüyor musun? Üç sene giyecek çocuk.
Giysin.
Bu sene giysin bir atsın.
Tamam az küçük yapacağım. Bunun bir küçüğünü yapacağım. Bir tek küçüğünü.
Minnacık bir şey yapacaksın.
Çok yakıştı çok. Eline sağlık İlya teyze. Neyine canım niye bilmiyorum.
Şunu al.
Ben ben
Şunu al.
Şunu al.
Oradan on
Şunu al.
Yatıracaktım yatıramadım.
Sıcak olmaz mı? Çıkartmayalım mı?
Dursun azıcık.
No no.
Sevinişe.
Hmm, sıcak. Ben bile yandım.
Ne o Azra?
Abo.
Ne o? Ne o kız? Ne var orada kız? He?
Bak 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 yazık yavrum yavrum.
Neymiş onlar ya? Neymiş onlar? Neymiş onlar kız? Ne? Ne oldu? Ne istiyorsun?
Resimde kocaman gözüküyor.
Aa sen bayağı sen bildin. Laf istiyorsun ha.
Evet.
Ee, anca benimle konuşun diyorsun ha. Bulduk. Yapamayız canım. Yapamayız.
Kola bak kola bir kırık kol.
Yapamayız gülüm. Ee, ne istiyorsun kızım sen? Ne istiyorsun ya? Bizim aynı.
Kahvesini.
Ee, can istemezse hiç emmi. Al.
Ha bakışa bak.
Ben.
Kız gerçekten ısıracağım şimdi ama. Yani.
Şey kesiyorlar, iki üç güne bir elektrik kesiyorlar.
Şimdi gene neyse kışta çoğu insanlar şimdi elektrikli
Sigaraya mı çıkıyor?
He.
mesela aletlerle ısınıyor.
Eee.
Zoba çok yakan yok.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bilmiyorum valla bu kış.
Aynı sen.
Rahatlıyor musun sen? Ört de çıkar ondan sonra geri aç.
Kapıyı kapat. Dur annem dur ben.
Bak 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 kafasına ha, şuna.
Aklı gitti.
Parmağım nerede diyeyim bakıyor. Oh Allah'ım. Ha, tamam bitti. Yeter.
Yağmur başlamış.
İyi ki çamaşırı buraya sermişim. Çünkü yağmur yağıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Hem yağmur var. Ee, gözüküyor mu bilmiyorum. Hem yağmur yağıyor hem güneş. Kesin bir yerde çok güzel gökkuşağı var. Acaba nerede? Dama çıkıp ona bakacağım şimdi. Gökkuşağı da yok gibi. Aa var. Evet. Wow, bayağı iyi. Ama buradaki daha güzel gözüküyor. Ve güneş doğdu arkadaşlar. Ben çamaşır katlayacağım. Ee, belki birazdan da kuruyan çamaşırları toplarım dışarıya serdiğim. Bu şekilde akşama yemek olarak düşüncem yok şu anda. Ee, dünden kalan o kıyma harcımdan var. Belki içerisine biraz daha domates konservesi ekleyip e, Arap kebabıymış gibi yiyebiliriz. Ekmekle. Bunu düşünüyorum. Şimdilik yemek düşünmüyorum. Karnım tok olduğu için tabii ki de Büşra geldikten sonra ben kahvaltı da yapmamıştım. O yüzden ikramlıklardan bayağı yedim. O yüzden akşama belki çok yemek yemem. Ee, bu şekilde size bir güneş bildirimi vereyim. Evin bu köşelerini çok seviyorum. Tam böyle güneşin yansıdığı e, duvarı her zaman çok sevmişimdir. Öyle huzurlu bir şekilde şu an çamaşır katlayacağım. Annemlere kadar gidiyorum kahve yapmaya. Arkadaşı gelmiş annemin. Geldim. Direkt bunları toplayacağım. Çünkü kurumuşlardır. Bakıyorum. Evet. Kavurma şey ekleyeceğim. Konservesi ekleyeceğim. Arap kebabı olacak.
Ee, gel bakalım buraya.
Geleceğim.
Şuraya gel.
Kocam böyle tesbih almış. Bu da bana düştü. Teşekkür ederim. Bu ne kadar aşkım?
Çok para.
Çok para mı?
Hı.
Ama bunu bir tane de patlıcanım kaldı. Ee, şakşuka gibi yapmayı düşünüyorum.
Çok. Şimdi gelecek eşimin arkadaşı bunları yapmak için.
Böyle.
İyi mi?
Sen bir karşıdan baksana şöyle yüzden.
Alemler nerede?
Yedi. O da yedi. Bırak. Ha, tamam.
Ben sana burayı ölçelim de bak işine demiştin bana. <laughs> Diye
Tamam, göz kararı yaptık işte. Adam, sen adama deyince bura öyle düz değil diye mesleğe bırakıyorum dedi, duydun adamı.
kulağına. He.
Biraz iyi oldu.
Bence şov yapma.
Aşkım boru attın da ispirale matkaba ömrümüzü verdik be.
Sen bir...
Sıkı tut abi. Duvardan çıkarım ha.
Ben şova bakmam, sonuca bakarım ama. Sonuç iyi değilse şov boş.
Dur bunu tutamaz. Pazar günü çaydaydım. O zarar verir mi bu öyle?
Dolaba, dolaba bir zarar vermez de.
Vermez ya, ne verecek? De ham hali, yani e, içerisini yerleştirmediğim hali. Bence çok güzel duruyor şurası özellikle. Ben şimdi BİM'e gidiyorum. <coughs> Hem eksiklerimiz vardı, yumurta, yoğurt vesaire. Hem onları almaya hem de e, canım sufle çekti. Geçenki çok güzel olmuştu. Yeniden yapmak istiyorum. Ama eksik malzemeler var. Yine yumurta, margarin vesaire. Mutfağı zaten gelir gelmez toplayacağım, e, yerleri alacağım falan derken e, iş bittikten sonra sufleyi yapacağım. O yüzden kendime de bir motive olmuş olur. Şimdi çıkıyorum. Aşkım para nerede?
Cüzdanımda.
BİM'den aldıklarımı göstereyim. Yoğurt.
Şöyle yumurta. Şöyle tereyağı aldım. Ee, yemeklerde kullanmak için. Bir de ayrıyeten margarin aldım. Tatlılarda kullanmak için. Bugünkü suflede daha doğrusu. Bir tane çikolata aldım. Sütü soğuk kahve için aldım. Artık onun sıcak versiyonunu yapıyoruz bu arada. Bir de eşimin en sevdiği çikolatayı aldım. Bademli. Aynen. Bademli çikolata aldım, sütlü. Bu kadar. Bunlar yüz elli falan tuttu. Hatta yüz altmışlarda tuttu çünkü kırk lira küsür geri aldım. Bu şekilde. Hazır bu arkası şeyken duvarı sildim. Bir de bunun arkasını sildim. Her zaman silemediğim için. Şimdi sildim. Kurumaya bırakıyorum. Şöyle ayağımı da sileyim. Ayağımın altını alacağım, sileceğim. Sonra eşimle beraber buranın halısını da sereriz. Burayı da aldım, sildim. Bu şekilde. Burası da kuruyacak. Ondan sonra halısını sereceğiz.
Aynen, şu an bayağı iyi duruyor bence.
Kaçta gelirsin?
On. Bir hesap sormadın kalmıştı. Canım kaçta isterse o zaman gelirim.
Tam aradığım tipsin. Eve gelirken de ekmek almayı unutma.
Unutmam. Ve senden tek beklediğim destek olman.
Dokunmadan. <laughs>
Lütfen biraz sabret. Bak göreceksin.
Yavrum neredesin? Kim bilir şu an neredesin?
Hayatımda olmanı istemiyorum.
Sen istesen de istemesen de hayatındayım. Hiçbir güç buna engel olamaz. Aldığın nefes, attığın adım, verdiğin selam, ettiğin kelam hepsini biliyorum.
Oo, bu geçenkinden güzel olmuş.
Beni hayatına Çıkarırken ben de senin hayatından bezdim.
Gitgide uslulaşıyor sufleci bile.
Elinden geleni ardına koyma.
Sıcak ama.
Evet. Üfle. Başarılı.
Geçenkinden çok daha güzel.
Gecenin bir yarısı ortadan kayboldu ya.
İnanmıyorum.
Hmm.
O zaten efsaneydi. Bu nasıl o zaman?
Baksana.
Adam öldürüyorum ya. Çapkınlar Aa, bak işte ona karışmam.
Aşkım sufleci mi açsak?
Yok onu da hadiseden sen nasıl?
Bence de tam şu an kıvamı.
Artık ne yüzünden intihar etmiş bilmiyorum. Laz Ziya'da o gün bugün çocuklarıyla ne ilgilenmiş ne de sormuş. Peki sen Laz Ziya'dan yengeyi nasıl aldın? <laughs> Sorma. Ben o zaman sigara kaçakçısıyım. Biraz düğününde Nesrin'i gördüm.
Hmm.
Nasıl olmuşsa Laz Ziya
Çok güzel. Bundan sonra gelen misafirlere sadece sufle yapıyorum. Hem güzel hem daha uygun hem de daha kolay.
Hı?
Hem uygun hem kolay hem de daha güzel.
Torunlarımın babasısın. Her yerde destekledim. Yaptıklarına iftihar ettim. Seni varisim olarak gösterdim. Bundan sonra da sözlerimin arkasındayım.